Kardeşimizin teklifi üzerine Süleymaniye Medresesi'ne gittik. Eyüp Aleyhisselam'ın kıssasından bir nükte okundu. Mustafa Ekmekçi okudu. Yanında Eyüp Ekmekçi abi, kardeş değiller, manevi kardeşler. Selahattin Şireli burada. Ben de Rahle'nin yanındayım. Birinci nükteyi bitirdikten sonra şöyle bir soru sordum. Anlamadığımız kelimelerin parantez içerisinde manası yazılmış olsaydı acaba daha iyi olmaz mı? Aynen anlatıyorum. Eyüp abi de taze olarak Zübeyir abiden işittiği şu cümleyi nakletti. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bir manaya kaç kelime kullanılır, öyle bir lügat yapmak istemiştir. Ve fakat bunu eserinde gerçekleştirmiştir. Anlamadığımız bir kelimenin <clears throat> eş anlamı ya cümle içinde veya paragraf içerisinde veya konu içerisinde geçmektedir. Eğer geçmiyorsa konunun mantıki üslubundan o kelimenin manasını çıkarmak mümkündür. Biz de mantıkçı olduğumuz için demek ki lügat ihtiyacı yokmuş diye sevindik.